Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir kutu açılış videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Rampage Titan K9 isimli mekanik hisli sessiz klavyesi. Sessiz dememiz tabii ki de her klavyede olacağı gibi bunda da biraz ses var. Ancak mekanik klavyelerde olan sese kıyasla çok çok sessiz diyebiliriz. Evet, kutu açılışına ve özelliklere geçecek olursak arkadaşlar şöyle bir kutumuzu açalım. Evet, kutuyu açtığımız zaman klavyemiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Sizlerin olacağı gibi benim de en çok sevdiğim özelliklerden biri olan örgü kablo arkadaşlar. Çünkü örgü kablo oldukça kablo yapısı için önemli. Bayağı sağlam ve uzun ömürlü bir kullanım sağlayacak bize. Klavyemizin fiyatına biraz sonra geleceğim ama performansına göre gayet uygun fiyatlı arkadaşlar. USB'sine gelecek olursak USB 2.0 kullanıyor. Tabii ki beklentileri çok fazla yükseltmemek gerekiyor bu klavyede. Klavyemiz 865 gram arkadaşlar. Yani önünde ve arkasında tamamen metal kasa kullanılmış. Bu sebeple biraz ağır, ancak ağır olduğu kadar metal kullanımından dolayı sağlam da bir klavye. Klavyemizin tuşlarına gelecek olursak, tuşlar mekanik hisli, iletim hızı yüksek, oldukça sessiz arkadaşlar. Klavyenin en önemli özelliklerinden birisi de tuşların lazer ile yazılmış olması arkadaşlar. Lazer ile yazıldığı için uzun süre hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Özellikle oyun oynayan arkadaşlar veya internet kafe işleten kişiler iseniz tuşların lazer ile yazılmış olması demek en yoğun kullanılan tuşlar dahi olsa üzerindeki harfler veya rakamlar silinmiyor demek arkadaşlar. Çok çok uzun süreli bir kullanım sağlıyor bize. Ayrıca herhangi bir yazılım gereksinimi yok. Direkt olarak tak çalıştır bir klavye arkadaşlar. USB bağladığınız gibi bilgisayarınıza otomatikman yazılımsız bir şekilde çalışmaya başlayacak. Ayrıca kombinasyon olarak baktığımız zaman arkadaşlar 6 tuşa kadar aynı anda algılayabiliyor klavye. Yani çok fazla kombinasyon yapıyorsanız 6 tuştan fazlasında size sorun çıkarabilir. Bunu göz önünde bulundurun. Genel olarak bahsettik arkadaşlar özelliklerinden. Özellikle dediğim gibi bu fiyat performans ürünü olduğu için çok çok aşırı yükseklerde tutmayın beklentinizi. Ancak uygun fiyata alıp uzun ömürlü kullanmak istiyorum diyorsanız bu klavye tam olarak size göre. Metal kasalı lazer işlenen klavyeler sayesinde uzun süreli silinmeyecek rakamlar ve harfler ve tabii ki kablo yapısı olarak örgü kabloyla tamamen bilgisayarınızla beraber size uzun süre eşlik edecektir. Son olarak renklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Zaten az sonra size özellikle karanlık ortamda ışıkların ve renklerin ne şekilde olduğunu göstermek istiyorum. Renkler gökkuşağı renkli, soldan sağa, mordan yeşile doğru kırmızı, sarı, turuncu şeklinde giden bir yapıda. Klavyede başlat tuşunun kilidi var arkadaşlar. Dolayısıyla oyun oynarken veya herhangi bir iş yaparken eliniz başlata değse bile başlat tuşunu kilitlediyseniz eğer hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sürekli olarak startup başlat çubuğu çıkmayacak yani. Bunun haricinde multimedya kombinasyon tuşları da mevcut. Fn tuşuyla beraber ses açma kısmı, medyayı oynatma, duraklatma, ileri sarma vesaire gibi işlemler de yapabiliyorsunuz. Fiyatına gelecek olursak da şu anda videonun yayınlandığı tarih itibariyle bu dönemlerde ortalama 150 lira fiyata sahip arkadaşlar klavye. Dediğim gibi dolayısıyla fiyat performans açısından çok güzel alabileceğiniz, uzun süreler kullanabileceğiniz sağlam bir klavye. Evet, bu tarz kutu açılış videoları ve daha farklı içerikleri kanalımda bulabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenebilir, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı videolar ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdi klavyenin karanlıktaki haline geçiyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.